Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hanımefendi sıra sizde.
Kızıma yeterince verdiniz mi?
Zeynep Hanım sizden daha uzun süre zehre maruz kaldığı için doktor bey serumla vermeyi uygun gördü.
Zeynep, ha şimdi nasılsın bakayım?
İyiyim baba, gayet iyiyim.
Hı.
Şükürler olsun.
Benim kızım güçlüdür.
Ya güçlü olacak tabii da. Kimin kızıdır o? Kara Meryem'le Derin Şevket'in kızı. Onun genleri güçlüdür be.
Başımıza ne geldiyse o genler yüzünden oldu zaten.
Fatih.
Ne?
Ha bak bir şey de söyleyeyim mi? Allah bu delikanlıdan razı olsun ha. Hızır gibi yetişti vallahi.
Aman neyse ne ya, boş ver. Bak şimdi hepimiz iyiyiz işte.
Tabii canım. Neyse ne yani reis babacığım. Sonuçta benim karım iyi. Önemli olan da bu.
Selim nerede Fatih?
Halamla dışarıda.
Heh.
Reis baba.
Ha gel damat. Ben de bu delikanlıya teşekkür ediyorum. Zeynep'in hayatını ona borçluyuz. Bundan sonra neye ihtiyacın olursa bana geleceksin, tamam mı?
Tamam Şevket amcacığım.
Ne oldu hemşire hanım? Bitti mi?
İyiler, merak etmeyin. İşimiz bitti, girebilirsiniz.
Oy şükürler olsun Allah'ıma ya Rabbim. Oy Zeynep, Zeynep.
Yavaş yavaş sen nereye? Yürü. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Avucunu yalarsın. Zeynep sana asla dönmeyecek.
Ama onu ben kurtardım.
İşte benim de zaten bu konuyla ilgili şüphelerim var. Nereden buldun lan o panzehiri?
Nereden bulacağım? Çocuktan buldum. Biraz silkeleyince hemen konuştu, verdi panzehiri.
Çocuğu niye kaçırdın?
Ulan Vahit'in adamları benzin istasyonunu bastı. Ne yapacaktım? Başka çarem mi vardı?
Lan bırak. Yemem ben bu numaraları. Zeynep'in kahramanı olmaya çalıştığını biliyorum.
Fatih'ciğim, ben zaten Zeynep'in kahramanıyım.
Lan ben senin...
Fatih, Zeynep'in serumu bitiyi çıkar... Fatih sana diyorum. Zeynep'in serumu bitiyi çıkaracaklar galiba.
Heh.
Sen bir bakıver.
Bak.
Bilseydim halimizi de yok mu derdim güzele. Bilseydim halimizi de yok mu derdim güzele. Derdin nereden geldiğini anlamazmış sevmeyen. Derdin nereden geldiğini anlamazmış
Hala nerede adam?
Ha, ha burada.
Nerede?
Bilseydim halimizi de yok mu derdim Hoş geldiniz.
İyi günler. Hoş bulduk. Ben adamı aşevine başlamak istiyorum.
Tabii.
Ha burada.
Arkadaşlarımız yardımcı olsunlar size.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben de çocuk esirgeme kurumuna bağışlayacağım.
Yardımcı olsun arkadaşlarımız, buyurun.
Oh, çok şükür.
Bilseydim karanlığı da söndürmezdim sobamı. Bilseydim karanlığı da söndürmezdim sobamı. Ateş yanar üfleyince bilmem neden mum söner. Ateş yanar üfleyince bilmem neden mum söner.
Zeynep.
Fatih'ciğim.
Hayatım iyi misin? Nefesin falan nasıl?
İyiyim iyiyim, hiçbir sorun yok.
Uyuyacağım dedin, uyumamışsın.
Nasıl uyuyayım Fatih ya? Gözümü kapattığım anda böyle hastanedeki halim geliyor gözümün önüne ve ya Selim'den senden ayrılmanın ihtimalini düşünmek bile çok korktum ben ya. Çok korktum.
Her şey geçti. Artık birlikteyiz. Hı?
Ben seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum.
Yok ya, o niyeymiş öyle?
Öyle oluyor işte. Ben herkesten, her şeyden daha çok seviyorum seni. Ya. Ben senin için kendimden vazgeçtim, farkında mısın?
Farkındayım tabii ki. Ve bunun için her gün şükrediyorum.
Zeynep.
Hı.
Bir şey soracağım sana.
Sor, istediğini sor.
Sen de vazgeçer miydin benim için?
Deli misin Fatih? Tabii ki de vazgeçerdim.
Her şeyden.
Her şey, yani Selim hariç her şeyden.
Vazgeç o zaman.
Nasıl yani?
Vazgeç. Herkesi, her şeyi elinin tersiyle it, at bir kenara ve benimle gel.
Nereye gidiyoruz Fatih?
Neresi olursa. Ben bıktım artık bu kavgalardan, gürültülerden, entrikalardan, dramlardan. Gidelim böyle. Sen, oğlum, ben. Kendi ayaklarımızın üzerinde duralım.
Ne güzel bir hayal.
Ne hayali Zeynep? Yapalım bunu diyorum ben.
Yapabiliriz ama yapmalı mıyız? Fatih için biz daha evlenmeyi bile beceremedik. Daha nikah bile kıyamadık. Kalkıp yepyeni bir hayata nasıl başlayacağız?
<laughs> Ama biz ya nikahlanmadık ya.
Ya bizim daha nikahımız yok. Yaşadıklarımız ortada. Ailemizin durumu ortada. Bir sürü olay. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırakıp sadece üçümüz böyle uzaklaşıp gitmek evet çok güzel bir fikir ama ya geride bırakacaklarımız? Hem zaten biliyorsun biz bunu denedik. Olmuyor, yapamıyoruz.
E tamam o zaman ya bir süreliğine gidelim. Ya böyle kendi derdimiz tasamız olsun. Kendi ayaklarımızın üzerinde duralım. Kendi yağımızla kavrulalım, olmaz mı?
Taşınalım diyorsun yani.
Evet öyle diyorum. Taşınalım. Hemen şimdi evlenelim ve hemen taşınalım. Ne diyorsun?
Hemen mi?
Evet hemen. Zeynep bıktım ben, onu bekle bunu bekle, hayat geçiyor. Ben kaybediyordum seni.
Çok haklısın biliyor musun? Evet gördük işte. Hayat böyle her an her şey olabiliyor.
Evet.
Hemen evleniyoruz. Bu nikahı hemen kıyıyoruz. Yeter artık ya, bitsin şu iş.
Ya canımı ye benim. Tamam kıyıyoruz o zaman. Çüş çüş artık kapıda çalmak yok. Yol geçen hanına çevirdiniz. Ne var? Terbiyesizler.
Şimdi enişteciğim, ablacığım bizim size çok önemli bir haberimiz var.
Ne?
Şimdi şöyle...
Sen söyle.
Sen söyle.
Kızım sen söyle.
Hadi söyleyin de.
Tamam söylüyorum. O zaman biz düşündük, taşındık. Selim'le evlenmeye karar verdik.
Ne?
Evet evleniyoruz.
Hayatta ol... Kapıyı mı dinlediniz lan? Olmaz olmaz, biz evleniyoruz. Siz ne oluyor?
Siz de mi?
Nasıl biz de mi? Biz evleneceğiz zaten yani. Bizim çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Tamam.
Sıra var sıra. Sıra var, ilk biz evleneceğiz. Biz evleneceğiz, ilk biz evleneceğiz.
Aman abi ya.
Sus kız.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durun, sakin olun. Ben bir çözüm yolu biliyorum. Şöyle yapacağız.
Çifte nikah kıyacağız.
Ne?
Olur.
Ama önce imzayı biz atacağız. Dolayısıyla önce biz evlenmiş olacağız, sonra onlar olacak ama onlar da evlenmiş olacak.
Yok arkadaş, ilk ben evleneceğim.
Tamam hayatım, ilk sen tek başına evleneceksin.
Ben evleneceğim.
Tamam.
Ben ilk ben evleneceğim ya. Niye siz peşimizden geliyorsunuz? Biz evleneceğiz.
Tamam hayatım, ilk sen evleneceksin, tamam.
Tamam, abim evlenecek önce.
Ya neden böyle yapıyor ya? Evleneceksiniz. İlk ben evleneceğim.
Kız anam şimdi her şey tamam. Ha çok şükür Zeynep de iyileşti. Bu Vahit cibiliyetsizine ne oldu?
Ula bizden Irak cehenneme direkt olsun Ayfer. Anma uğursuzun adına bu evde. Bırak.
Kız bana kalsa ben almayacağım zaten de. Ben Meryem Hanım'la Şevket abi için diyeyim.
Sus da tamam sus. Kapat.
Benim biraz uykum geldi. Ben müsaadenizle yatmaya gidebilir miyim?
Hop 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 bir dakika Fadik'ciğim, dur bakalım.
Zeynep'im sen uyumadın mı?
Uy.
Sen ne diye kalktın yatağından ya? Yatıp biraz dinlenseydin ya.
E kızım ne istediysen bize söyleseydin.
Size bir haberimiz var.
Huy Zeynep'im yarını bekleyemedim mi da?
Haydi gözün aydın Yadigar. Torun sahibi oluyorsun. Ben sana dedim geçen gün ama turşuları hüpletirken.
Dur Ayfer dur. Heh.
Şöyle. Şimdi biz Zeynep'le konuştuk. Ve daha fazla bekletmemeye karar verdik.
Aa bildim işte.
Dur da. De uşuğum sen de.
Neyi beklemeyeceksiniz?
Ve anladık ki hayat ummadığımız zamanlarda ummadığımız şeyler çıkartıyor karşımıza.
Evet. Yani yarınımızı hiçbirimiz bilmiyoruz. Ne olacağını kimse bilmiyor. Bunun en iyi örneğini de ben yaşadım. Sizlere de yaşattım. Biz hemen yarın nikahımızı kıymaya karar verdik.
Ne? Uy Zeynep hemen yarın. Ha böyle hazırlıksız şeysiz.
Ya ana bir dur, bir dur. Yahu ablam haklı. Ayrıca <clears throat> bizim de size verecek bir haberimiz var. Biz de uzun uzun düşündük, taşındık ve evlenmeye karar verdik.
Uy Orhan'ım siz de mi?
Onlar da kuyruk şey. Ama önce biz tabii.
Evet. Biz de
Aferin lan Orhan.
Yani neyi bekliyoruz ki? Kıyalım şu nikahı, bitsin gitsin.
Ay saçlarımı da yaptırmam lazım.
Uy bana bir şeyler oluyor. Uşum ha böyle damdan düşer gibi nikah olur mu da? Ha bunun düğünü var, ha bunun gelinliği var, ha bunun kinası var. Nasıl olacak ha bunlar?
Yok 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 halacığım. Biz hiçbir şey istemiyoruz.
Hiç, evet.
Hiç. Çağıralım bir tane nikah memurunu. Gelsin buraya, kıysın nikahlarımızı.
O kadar.
Ulan körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Ha ben de size çifte nikah yaptıracağım da davullu zurnalı şöyle.
Bir dakika bir dakika babacığım.
Evet, bir dakika, bir dakika. Bizim bir şartımız var yalnız.
Bak damat, şart mart yok, tamam mı? Laf ağızdan bir kere çıkar. Ne dediyseniz onu yapacaksınız. Ha bu nikah kıyılacak.
Tamam dayı, nikah kıyılacak ama sayıda bir yanlışlık var. İki nikah değil, üç nikah kıyılacak.
Uy.
Kız! Kız yoksam sen de mi kız?
Anne ben de şimdi öğrendim, görmüyor musun?
Yok yok Ayfer teyze, Fadik değil. Ben başkasından bahsediyorum.
Kim? Kim da kim?
Kimden bahsediyorsunuz da?
Kim?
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 Kim ya? Kim?
Ya siz...
Annemle babamdan bahsediyorum.
Ne?
Oy.
Evet. Nikahlanmamızı istiyorsanız siz de nikahlanacaksınız.
Siz ne diyorsunuz ha?
Ya şimdi dayıcığım, öyle ne zamandır aynı evde yaşayıp duruyorsunuz yani. Bizim konu komşumuz var ya, o şimdi laf olur söz olur, ne der bu insanlar bize?
Ya ne demek canım, konu komşu ne demekmiş yani? Saçmalamayın çocuklar yani bu saatten sonra ne nikah? <laughs> Allah Allah.
Baba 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 baba. Böyle istemem yani cebime koy ayaklarımı.
Neyini istemem, habire basıyorum ben bunları.
Zeynep.
Ulan siz kafayı mı yediniz ha?
Şartlarımız ortada reis babacığım. Evlilik cüzdanlarımızı görmek istiyorsanız evlilik cüzdanlarınızı göstereceksiniz.
O kadar.
O kadar.
Vallahi oldu olacak o zaman. Belediyenin toplu nikah törenine katılalım. Ya üç düğün birden bir arada olur mu hiç ya?
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika tamam. Madem o zaman bu iş öyle tek başına olmayacak değil mi? Ha, gidip dünürlere de haber vereceksiniz. Hem oraya gitmişken Selim'i de isteyeceğiz.
Şimdi o zaman sadece nikahla geçiştiremeyiz. Düğün yapmak lazım.
Olmaz, olmaz da olmaz. Ha bu yarım akıllılar bir heves kalkışmışlar bu işe yenge. Olmaz diyorum bak. Ha bunun nikahı var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben size ne dedim? Önce gidip Selin'i isteyeceğiz dedim.
Ya tamam onu da yaparız, bunu da yaparız.
Ama yani zaten nikah yapacağız. Bir an önce yapacağız. Sonra gider söyleriz zaten. Hayır söyleriz zaten. Hayır.
Selin'i isteyeceğiz. Selin'i ailesini istememiz gerek.
Ya bir susun artık ya. Çocuk ne istiyor anlayamıyorum gürültünüzden.
Anneciğim, sen ne istiyorsun Şaziment ablandan?
O babasını istiyor, oyun oynayacak. Gel bakayım buraya. Gel oğlum gel. Ben götüreyim seni, gel. Aramıza hoş geldin Şaziment. Gördüğüm kadarıyla dönüşümünü de tamamlamışsın. Hadi bakayım.
Zeynep bu enişten bana...
Ah, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
<laughs> Al işte bozuldu bile. Ne işiniz var sizin burada?
Geçin çocuklar, oturun. Zeynep'ciğim, geçmiş olsun hayatım. Çok korkuttun bizi.
Korkutmuşmuş. Sana ne oluyor Fehmi?
Evet, kusura bakmayın. Maalesef öyle bir hadise oldu. Ama şu anda çok iyiyim. Merak edecek hiçbir şey yok. Hem zaten Fatih'i de öyle kolay kolay bırakmaya niyetim yok.
Biz de bu yüzden gelmiştik.
Hem benim için yaptıklarınızı da duydum. Çok teşekkür ederim. Yani bunun karşılığını size nasıl ödeyeceğim inanın hiç bilmiyorum.
Estağfurullah kızım.
Ne demek Zeynep'ciğim, çok rica ederim. Hem bu konuyu kapatalım istersen. Ha? Buraya kadar teşekkür için gelmeniz büyük incelik.
Aslında bizim sizinle konuşmak istediğimiz bir konu var. Şimdi... Günay. İki çay alabilir miyiz? Korkma korkma. Biz evlenelim artık diyoruz. Resmi olarak, nikah olarak. Bunun için de sizin onayınızı almaya geldik.
Kesinlikle olmaz.
Bence mahsuru yok.
Olmaz diyorum ayol, olmaz.
Anne fark ettiysen sana bakmıyorum bile. Ben babaannem ve babamla konuşuyorum.
Ben onaylıyorum evladım. <laughs> Bu kavga ve gürültülerin bir an önce sona ermesi gerekiyor.
Annem haklı. Ben de onun gibi düşünüyorum ve kesinlikle onaylıyorum.
Aa, anayım ben ayol. Anayım ben. Ben bu çocuğu ben doğurmadım mı ya? Ana onaylamıyor, duymuyor musunuz? Onaylamıyor. Anaları onaylamıyor ki. Ha?
Yalnız benim bir şartım var. Eve dönüp Selim'i, yani torunumu da getirirseniz evlenebilirsiniz.
Evet.
Alo. Alo, sesim geliyor mu oraya? Alo, beni duyuyor musunuz? Alo. Alo dedim, alo.
Olmaz! Kesinlikle olmaz diyorum. Onaylamıyorum. Bu iş asla olmayacak. Olmayacak, olmayacak, olmayacak.
Buyurun. Kazanız mübarek olsun.
Ben gidiyorum.
Adiler. Bekliyoruz sizi, çıkınca gelin. Adisiniz, adi.
Ne demek bu şimdi Zeynep?
Bu iş olmaz Fatih, tamam mı? Ben bu eve asla geri dönmem.
Hayatım.
Üstüme gelme. Bu konuda üstüme gelme. Ya Mukaddes Hanım benden özür dilemediği takdirde bırak bu eve geri dönmeyi, ben bu evin sokağından bile geçmem.
Zeynep saçmalama. Yani annem senden paralel evrende bile özür dilemez biliyorsun.
Paralel maralel beni ilgilendirmiyor Fatih'ciğim. Mukaddes Hanım benden özür dileyecek. Nokta.
Niye üzüyorsun beni? Her şeyi yoluna sokmaya çalışıyorum şurada. Yapma hayatım ya. Bak her şeyi yoluna sok.
Ya şapşal. İnandın mı?
Ne oldu? Şaka mıydı?
Hayatım tabii ki de şaka yaptım sana. Sen benim için o kadar şey yaptıktan sonra bırak Mukaddes Hanım'la aynı evde oturmayı. Ben İrem'le bile aynı evde otururum be. Yok, abartı oldu.
Ya çok teşekkür ederim.
Yok, ne demek?
Benim.
Ne demek? Ne demek? Oh. Ah, Fatih, Fatih.
Hı. Ne oldu lan? Vermediler değil mi? Oğlum ben sana demedim mi bizim evden kız almak kolay değil diye?
Bunu akşam anlayacağız.
Hı?
Akşama istemeye gidiyoruz enişte.
Ay ablacığım çok sevindim. Hadi bakalım. Ay suratım bak nasıl asıldı.
Enişte.
Gel eniştene biraz ilgi göster Orhan.
Geleyim enişte. Enişte.
Nasıl ya?
Vallahi.
Ben şimdi kız kardeşimi evlendiriyor muyum?
Evet hayatım.
Ben de.
Şu kadardı o ya.
O da senin enişten oldu. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ha Selin nerede?
Senin orada dayı.
Niye?
Yengecim kızı istemeden kızı vermiyorlar yani, normal değil mi?
Öyle olacak tabii. Hatta önce benden istenecek, sonra babamdan istenecek. Öyle değil mi reis baba?
Ulan damat, sen Zeynep'i benden istedin mi?
Oğlum mu ağlıyor?
Galiba.
Ne oldu? Enişte? Bak kaçtı.
Geldim, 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 geldim. Fatih. Hadi, hadi, hadi.
Allah kahretsin.
Ay, ay hoş geldiniz. Ay ne iyi ettiniz de geldiniz. Taşkınlar ve taşkın olmayanlar. Yani bendenize aşağı aşağı taşa taşa. Ay teyze sen de hoş geldin. Nasılsın? Belin nasıl teyzem? Belin nasıl? <laughs> Ay ne güzel oldu böyle bir arada olduk ayol. Oo ailece epeydir de görüşmemiştik. Ayol nerede benim sarı kafam, getirmediniz mi yoksa çocuğumu? Çok özledim ben onu.
Ya içeride uyuyor.
Ah Zeynep! Yavrum sen de hoş geldin. Ay ne güzelsin bu gece vallahi. Böyle oturmuşsun tava taş. <laughs> Olsun olsun, senin her halin güzel. Güzelsin çocuğum, ne güzelsin. <laughs> Kız Selin! Ne haber yavrum? <laughs> Teyze! Su ister misin? Amca! Hoş geldin amca. Kız Alper nasılsın? Ay ne güzel görünüyorsun sen de gözüme maşallah.
Kız Mukaddes, iyi misin sen kız? Benim gözüme pek iyi görünmedin de böyle.
Fatih annene ne oldu?
Ay kız yok.
Bilmiyorum ne olmuş?
Vallahi lokum gibiyim aldı eridim.
Ben de onu diyorum, ne olmuş?
<laughs> Çok iyiyim bilakis. Kız Ayfer sen nasılsın?
Kız anneme ne olmuş?
Hamdolsun. Yuvarlanıp gidiyor işte adam.
İyi oldu iyi.
Ay maşallah.
İyiyim iyiyim, bana sormayın. Keyfini çıkarın.
Son sözü söylemek bana düşer. Verdim gitti.
Fehmi beni de ver.
O zaman ne duruyorsunuz çocuklar? Kalkın büyüklerinizin elini öpün. Hadi Selin, Orhan.
Kız Yadigar, bu gençlerde de hiç utanma arlanma kalmamış ha. Kız anam bizim zamanımızda öyle miydi? Babamız bize sorduğu zaman biz utancımızdan başımızı önümüze eğerdik.
Ay yavrum. Ay canım benim. Ah güzel damadım, yakışıklı damadım.
Annene ne verdiysen aynısından İstiyorum acil çöz onu.
Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum, düşlerim. Ben yaşarım günü.
Gördün mü bak nasıl haklı çıktım ama.
Ne konuda aşkım?
Sana ilişkimize yalan olmasın. Tertemiz evlenelim derken bunu kastediyordum işte. Yani bak tamam kolay olmadı ama artık hiçbir sorunumuz da kalmadı. Hı.
Emin misin Zeynep? Yani Ertan...
Fatih'i karıştırma. Anma şu adamın adını.
Neyi karıştırmayayım Zeynep? Yani adam... Nefret ediyorum ben bu heriften. Ya adam senin hayatını kurtardı. Hala da anlamadım bunu nasıl becerdi ama... Ya bu Ertan bizim için çok ciddi bir sorun biliyorsun değil mi?
Öyle bir sorunumuz yok. Çünkü Selim'in gerçek babası sensin.
Ya Ayfer teyze ya hadi ya hadi. Ha, damat olan benim, sana ne oluyor ya?
Ah Ayfer teyze bak Allah aşkına ne yapıyorsan bir günlük yap. Gerisini sonra yaparsın, patlayacağız burada da.
Gidin be kapıdan. Sizin yüzünüzden odaklanamayayım.
Ya vallahi böbreklerim iflas edecek.
Prostat oldu.
Ya anne ben senin kızınım, bana yapma bari ya.
Kız kızım çekilin kapıdan ya. İlla dağılmanız için gaz bombası mı lazım size?
Ayfer teyze bu kesin mi bilgi mi yok? Ona göre biz şey yapalım yani.
Durun lan orada. Göreceğiz siz şimdi kesin bilgiyi.
Ben Cuma'ya gidiyorum.
Ya dur.
Kahveye gidiyorum ben.
Ya. Ayfer teyze.
Efendim?
Pişik kremi nerede?
Hayatım ne pişik kremi? Selim'in pişiği falan yok.
Selim için değil.
Ha.
Abi.
Lütfen.
Çantasının içinde. Hala! Dikiş kutusu nerede bulamıyorum.
Hazır mısın?
Boğuluyorum ama hazırım yani. O değil de enişte kızlar nerede ya?
Arayalım.
Ya alt tarafı bir kuaföre gidecekler. Nerede kaldılar?
Hayatım biz hazırız. Siz de hazırsanız gelip alalım.
Fatih'ciğim biz daha saça yeni başlıyoruz.
Ne yeni saç yaptırıyorsunuz? 8 saat geçti.
Fatih, bu evrim denen şey öyle kolay kolay olmuyor. İnsanlığın yıllardır yaşadığı evrimi biz burada bir günde halletmeye çalışıyoruz. Hatta birkaç saatte.
İyi hadi tamam biz bekliyoruz evde. Haber verin.
Ne oldu enişte?
Otur Orhan otur. Önce ben evleneceğim ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.